Merhabalar, hayırlı günler. Inkscape'te çizim yaparken kullandığımız bazı kolaylaştırıcı özellikler, araçlar mevcut. Bunlardan bir tanesi de grid dediğimiz ızgara çizgileri. Bunlar kılavuz çizgilerine benzer. Kılavuz çizgileri gibi ama biraz daha karmaşık, yoğun çizimleri yapmamızda biraz daha kolaylık sağlayan özelliklerdir. Grid kelime manası olarak ızgara demektir. Çizim programlarında da kılavuz olarak kullanılıyor. Yani mecazi anlamda bir nevi ızgara gibi göründüğü için zaten ızgara anlamında da geliyor. Gridleri nereden ekliyoruz belgemize? Document Properties'den boş bir yere sağ tıklayıp Document Properties penceremiz açıldıktan sonra alt sekmelerde Grid sekmesine gidiyoruz. Burada Rectangular Grid, iki adet seçenek var. Axonometric Grid. Rectangular Grid dikdörtgen şeklinde düz çizgiler, kare şeklinde böyle kare kare çizgiler oluşturuyor. Axonometric Grid'de tam tersine çapraz açılı çizgiler oluşmasını sağlıyor. Aksonometrik aksis kelimesinden geliyor. Aksis açı demektir. Aksonometrik de açılı anlamına gelir. Kısaca bu şekilde. Biz normalde genelde düz çizgileri kullanırız. Onun için burada o örnekten başlayacağım. Bu seçili olduğu şekilde new diyoruz. Pardon, yanlış seçtim. Rectangular grid. Şunu remove diyeyim. Rectangular grid seçiliyken new diyoruz. Default ölçülerle bir grid ızgara çizgileri karşımıza geliyor. Şimdi bunlar bu şekilde geliyor ama bunların alt çizgileri de var. Şimdi bunu söyleyeceğim ne olduğunu. Şimdi burada default olarak birer milimetre olarak seçili. Daha doğrusu ölçüleri burada belirli değil. Şimdi burada ilk olarak şuradan başlıyoruz. Enabled grid çizgilerinin aktif olup olmadığını. Tabii ki biz grid çizgisi kullanacaksak zaten enabled seçili olacak. Visible görünür görünmez olduğunu belirliyor. Tabii biz grid çizgilerinde çalışmamız için görünür olması lazım. O da seçili olacak. Snap to visible grid only. Sadece görünür gridlere çizgilerine yapışma özelliği aktif olsun.
Tamam, o da seçili olsun. Çok önemli bir şey değil. Show dots instead of lines. Bu da yani çizgiler yerine sadece noktalar, şu köşe birleşimlerini nokta olarak gösteriyor. Şöyle gösterelim. Bu da böyle bir şey. Bu da kullanılabilir. Ama ben burada normal şekli kullanacağım. Onun için bunu seçili yapmıyorum. Burada Align to Page özelliği var. Burada adı üzerinde sayfaya olan hizalama, yani belgemizin sayfasına göre ızgaralarımızın başlangıç noktasına hizalama şeklimizi belirliyoruz. Yani mesela şuradan başlayalım. En üst, hani sayfanın üstüne mi, sağ çizgiye mi, sol çizgiye mi, sağ çizgiye mi, alt çizgiye mi ya da köşelere, sol üst, sağ üst ya da alt köşelerden birine mi dayalı olmasını belirliyoruz. Şimdi orta seçersek zaten hiçbirine dayalı olmuyor. Tamamen ortalanmış bir şekilde. Üst çizgi seçersek mesela sadece üst çizgiye hizalıyor. Oradan başlatıyor. Ama bu sefer sol çizgi sayfanın sol kenarına boşluklar kalıyor veya diğer kenarlara. Sol kenarı seçersek sol kenara dayalı başlıyor. Ama bu sefer sayfanın üst sınırından boşluk kalıyor. Diğerlerini önemsemiyor. Bunun için şöyle sağ, sol üst köşeyi seçersek hem sol hem de üst kenarlara da yaslanmış şekilde oluyor. Şöyle sol üst köşeyi seçiyorum. Bu şekilde daha düzenli, en azından sol üst köşeden itibaren üst kenarlar, üst ve sol kenardan itibaren düzenli bir şekilde çizgilerimin başladığını biliyorum. Şimdi ben genelde bunu tercih ederim. Şimdi Origin X, Origin Y. Origin X yatay düzlem, yatay doğrultudaki ölçü demek. Yani sayfamıza göre başlangıç ölçüsü. Ama ondan önce ben bu spacings'leri bir ayarlamak istiyorum. Spacing X, Spacing C, yani bu karelerimizin arasındaki boşluk. Hatta ondan da önce Grid units dediğimiz, yani ölçülendirme birimimizi buradan belirlememiz lazım. Şimdi burada px, piksel, milimetre, point, nokta, inç, santimetre gibi ölçülerimiz var. Genelde kullanılanlar piksel ya da milimetredir grafik çizimlerinde. Bunu da neye göre belirliyoruz? Şimdi çizimlerimizi eğer dijital bir ortama yapacaksak, yani mesela sadece ekranda görünecek olan bir çizimse, mesela örnek herhangi bir program banner'ı, program açılışında çıkan bir splash ekran görüntüsü, yani bir banner, logo gibi bir şeyse veya YouTube Bir YouTube videosunun sayfa, daha doğrusu kapak resmi ise, yani sadece ekranda görünecek olan bir şeyse o zaman pikseli tercih ediyoruz. Çünkü ekranda ölçüler piksellidir. Diğer şekilde de fiziksel materyallere baskı yapacaksak, yani reklam tabelası, el ilanı, gazete, dergi kapağı vesaire gibi basılı materyallere çizim yapıyorsak da o zaman da fiziki ölçülere göre, yani milimetre, işte santimetre gibi, ki genelde kullanılan milimetredir. Böyle metrik ölçüleri tercih ediyoruz. Yani burada da milimetre tercih ediyoruz. Ben şimdi burada milimetreyi seçeceğim. Şimdi burada da ikinci olarak Spacing X, Spacing Y, Spacing Y, yani X ekseninde ve Y ekseninde ölçüleri, yani şu karelerin boyutu, yani eni ve boyunu burada ayarlıyoruz. Spacing X ya genişliği anlamında. Ölçümüz milimetreydi. O zaman buraya 1 dersem 1 milimetre genişlik vermiş olacağım. Yine buraya da 1 dersem yine boyunu da 1 milimetre olarak ayarlamış olacağım. Yani bu her gördüğümüz kare 1 milimetre olacak. Origin X, Origin Y de sayfamıza göre ilk karemizin başlangıç ölçüsüdür. Yani 1 milimetre, ben buraya mesela 1 dersem 1 milimetre içeriden başlatacak ilk kareyi gibi. Bunları sıfırda bırakıyorum ben. Tamamen sıfırdan sıfıra sıfır başlasın. Minor grid line every 5. Yani şimdi burada bir de minor ve major gridlerimiz var. Şimdi biraz yaklaştırdığım zaman bunlar ortaya çıkıyor. Hatta bakın bunu biraz daha, bazı çizgiler biraz daha koyu renkli burada. Hatta onun rengini değiştireyim. Major grid color. Buradan değiştiriyorum hemen. Kırmızı yaptım bunu. Biraz daha hatta koyu bir şey yapayım. Evet. Bakın. Burada major çizgilerimiz lacivert ile gösteriliyor şu anda. Daha net görünüyor. Şimdi major çizgileri de işi kolaylaştırmak için bize sunulmuş bir özellik. Biraz daha yaklaştırınca daha net belli oluyor. Şöyle her 5 karede bir kalın çizgi koyuyor. Bizim asıl ölçümüz zaten birer kare olanlar, 1 milimetre ölçüsünde olan karelerimiz bunlar. Bunlar da her 5 dolayısıyla karede bir, yani 5 milimetrede bir olan ikinci kılavuz ızgara çizgilerimiz. Bunlar da biraz daha kolaylık sağlaması açısından ölçülendirmede. Şimdi ben bunu mesela diyor ki major grid her kaç tane de bir major çizgisi koyayım? Kaç karede bir? 5 karede bir. Ben diyorum ki mesela 10 karede bir koysun. Şöyle 10 yapıyorum bunu. Şimdi gördüğünüz gibi her 10 karede bir Bir kalın çizgi koydu. Yani bu da demektir ki her 10 milimetrede bir kalın çizgimiz var. Bu bize ölçülendirmede kolaylık sağlayacak çizimlerimizde. Yani her bir küçük kare 1 milimetre, her bir büyük karede 10 milimetre ölçüsünde olacak en ve boy olarak. Bu da böyle. Grid çizgilerimizi bu şekilde oluşturduk. Çizime gelirsek buna bir çizim örneği yapalım. Mesela şöyle bir kare yapalım. Karemizi 50 milimetre, 50 milimetreye 20 milimetre ölçüsünde bir kare çizelim mesela. Şuradan itibaren başlasın. Sayfanın bu kaç? 10-20 milimetresinden başlasın. Yukarıdan da 10 milimetreden başlasın mesela. 10 milimetre burası yukarıdan. 20 milimetre de soldan burası oluyor. Buradan başlayarak 50 milimetre 20 milimetre boyutunda bir kare çizmek istersek şu başlangıç noktamızdan başlıyoruz. 50 milimetre neresi olur? Her büyük karemiz 10 milimetre olduğuna göre 5 büyük kare 50 milimetre olur. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 kare saydıktan sonra bakın buraya zaten köşeye geldiğim zaman burada yapışıyor. Yapışma özelliği var. Bu şekilde 20 milimetrede dolayısıyla her büyük kare 10 milimetre olduğuna göre iki büyük karemiz 20 milimetre. O zaman iki büyük karede böyle aşağı doğru geliyorum. Bu şekilde köşeye yapıştığında burada bırakıyorum. Karemiz bu şekilde oluştu. Bir tane de buna küçük kare ekleyelim. Mesela şöyle diyebiliriz. Mesela şöyle bir ölçülendirme yapalım. Sağdan ve soldan 10'ar milimetre boşluk bırakarak 10 milimetre yüksekliğinde bir karede bunun altına ekleyelim. Yani 10 milim sağdan ve soldan 10'ar milimetre bırakmamız için birer kare, birer büyük kare bıraktığımızda 10'ar milimetre boşluk bırakmış olacağız. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Şimdi şuraya geldiğimde zaten zor görünüyor ama bir tane burada şey oluşturuyor, işaret oluşturuyor. Tam köşeye geldiğimde. Buradan çektiğim zaman şöyle biraz küçülteyim. Şöyle sağdan da bir büyük kare boşluk bıraktığımda 10 milimde buradan boşluk bırakmış oluyorum. Yüksekliği de bir büyük kare yani 10 milimetre.
Böylece bir kare de altına eklemiş oldum. Yani bu şekilde ölçülendirmelerde bize bu kareleri baz alarak küçük kareleri ve büyük kareleri esas alarak yapacağımız çizimlerde bize büyük rahatlık sağlıyor. Bu arada şunu da belirteyim. Bu çizgiler, grid çizgileri baskıda görünmez. Bunlar sadece bize çizerken kolaylık sağlaması amacıyla sadece ekranda görünür. Dolayısıyla bunları çizim, baskı yaparken işte kaldırmamız falan gerekmiyor. Bu şekilde de kalabilir. Baskı yaparken zaten bunlar çıkmaz. Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Tabii bunları kullanmak için bu yapışma özelliğini, yani snap özelliğini aktif etmemiz lazım. Şöyle onun için burada şu zaten aktif ediyor. Şu gördüğümüz, yakınlaştırayım. Şu köşedeki şu işaret yapışma özelliğini, yani snapping özelliğini aktif eden butonumuz. Buna bastığımızda, bir kere bastığımızda off oluyor. Bir kere daha bastığımızda tekrar on haline geliyor. Şuradan da bunun ayarlarını yapabiliyoruz. Bounding boxes, nodes, düğümler, alignment, hizalama gibi. Bunların üçünün de seçili olması lazım ki bu gridlerden verimli biçimde faydalanabilelim. Bunu da söyledikten sonra gridleri de bu şekilde anlatmış oldum. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese hayırlı çalışmalar, hayırlı günler.